Yıldız Hoca yalnız değildir.
Yıldız Hoca yalnız değildir. Yıldız Hoca yalnız değildir.
Bugün burada üniversiteden haksızca atılmış olan Yıldız hocamız için yürüyoruz. Arkadaşlar, üniversiteden haksızca atılan, Naci İnci'nin işgalci politikaları yüzünden bizden ayrılmak zorunda kalan tüm hocalarımız için ses çıkaralım.
Yıldız Hoca yalnız değildir. Yıldız Hoca yalnız değildir. Yıldız Hoca yalnız değildir. Hocama dokunma, hocama dokunma, hocama dokunma.
Yıldız Hoca'nın hukuksuzca okuldan uzaklaştırılmasını kabul etmediğimiz için hocama dokunma demek için buradayız. Ama bu ilk değil. Daha önce defalarca hocalarımızın üstüne uzaklaştırmalarla, soruşturmalarla, davalarla yürüdüler. İftiralarla ve yalan haberlerle karalama kampanyaları yapmaya utanmadılar. Sanıyorlar ki bu düzen böyle gider. Ben istediğim gibi okulda at koştururum. Bu üniversiteyi iktidarın, iktidarın arka bahçesine çeviririm. Öyle mi? Hayır. Öyle mi? Hayır. Öyle mi? Hayır. Öyle değil. Çünkü bu üniversitede haklarına sahip çıkanlar var. Mücadele edenler var. Hocalarına sımsıkı tutunanlar var.
Felsefe bölümü ve hocalarına sahip çıkmak isteyen öğrenciler olarak bugün burada toplandık. Şimdi arkadaşımız basın açıklamasını okuyacak.
Bugün burada Boğaziçi Üniversitesi Felsefe Bölümü hocalarından Yıldız Silier'in okuldaki görevine hukuksuzca son verilmesinin ardından toplanmış bulunuyoruz. yirmi yılı aşkın süredir bölüme ve okula değer katan kıymetli hocamız Yıldız Silier, yirmi dört Ekim tarihli rektör yazısında belirtildiği şekilde sona eren sözleşmesinin ardından yeniden atanmasının uygun bulunmamasıyla okuldan gönderilmektedir. Yıllardır bu bölüme ve bu okula onca emek veren değerli hocamızın sebep gösterilmeden keyfi bir kararla dönemin ortasında hala ders vermeye devam ederken okulla ilişiğinin kesiliyor olması kabul edilemez. Bölümlerine büyük katkılar sağlayan hocalarımızın kayyum yönetimin akademik kaliteyi ve kampüs kültürünü göz ardı ederek kendi siyasal ajandalarını dayatmak adına uyguladığı bu politika başta biz öğrenciler olmak üzere tüm okul bileşenlerinin haklarına bir tehdittir.
Yıldız Hoca yalnız değildir.
Yıldız Hoca yalnız değildir. Yıldız Hoca yalnız değildir.
Atandığı günden beri adeta üniversitenin oturmuş düzenini ve işleyişini kökünden değiştirmeye ant içmiş gibi işler yapmayı kendine görev edinen yönetim, bu okula bir ömür veren ve bizlerin yanında olan hocalarımızın mevcudiyetini ortadan kaldırmak istiyor. Geçtiğimiz süreçte ders vermesi engellenerek okulla ilişki, okulla ilişiği kesilen Can Candan, Özcan Vardar, Tolga Sütlü ve Mohan Raşida, Raşida, Raş, Ravichandran hocalara Yıldız Silier'in de eklenmesiyle Boğaziçi Üniversitesi'nden beş değerli akademisyeni koparan yönetim, hesaplanamaz bir kamu zararının altına imza atmakta ısrarcı olduğunu kanıtlıyor. Kayyum rektör kalan hocalarımızı ise istifaya zorlamak için mobbinge uğratıyor, fişleyip disiplin soruşturmalarına maruz bırakıyor, akademik hakları olan izinleri vermiyor, bütçe kısıtlamalarıyla mağdur ediyor, bölümlerin kendi mekanizmalarıyla yeni hocaları, yeni hocalar almasını dahi istemiyor. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki akademik, kültürel, sosyal kaliteyi yok ederek okulu kendi oyun alanına dönüştürmeye çalışan yönetim, giden hocalarımızın yerini iktidara yakın olmaktan başka vasıfları olmayan dekan, bölüm başkanı ve hocalarla dolduruyor. Yılların tecrübesiyle artık tüm işleyişe hakim olan idari personeli baştan aşağıya değiştirerek var olan senelerin tecrübesiyle örülmüş düzeni ve kuralları yok sayan bir kadro oluşturuyor.
Kayyumlar gidecek, biz kalacağız.
Kayyumlar gidecek, biz kalacağız. Kayyumlar gidecek, biz kalacağız.
Tabiri caizse işgalci tavrına son sürat devam eden atanmış yönetim sebebiyle Boğaziçi Üniversitesi öğrencisi olan bizlerin akademik hayatları gün geçtikçe daha da kötü etkileniyor. Aldığımız eğitimin ve okuldaki sosyal yaşantımızın kalitesi sürekli olarak düşüyor. Kayyum, iktidarın gerici politikalarının gölgesini kampüsümüze indiriyor. Akademik özerkliği yok ediyor, en meşru ve haklı talebimiz olan demokratik üniversite talebimizi görmezden geliyor. Bu iktidar mekanizmalarına karşı mücadele etmekten, akademisyenler, idari personeller ve sıra arkadaşlarımızla dayanışmaktan, okulumuza sahip çıkmaktan asla vazgeçmeyeceğimizi bu vesileyle buradan bir kez daha duyuruyoruz. Boğaziçi bizimdir, bizim kalacak.
Naci İnci rektörümüz değildir. Naci İnci rektörümüz değildir. Naci İnci rektörümüz değildir. Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek. Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek. Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek.